Kızımız Rengi, oğlumuz Barış'a istiyorum.
Verdim gitti.
Kiraz kimi kime veriyorsun?
Barış'a veriyorum.
Ben bir <laughs> sürçülisan eyledim galiba. Affınızı rica ediyorum. <laughs>
Rica ederim.
Muzaffer amca, rengi değil Sedef'i isteyeceksin bana, Sedef'i.
Biliyorum oğlum, biliyorum.
Beyefendi, dervişin fikri neyse zikri de odur. Kelimeler ağzınızdan böyle birden dökülüverdi. Bence çok isabet oldu.
Ay olamaz. Ay, olamaz vallahi ya, olamaz ya.
Ne oldu?
5000. 5000 kişi izledi.
Neyi izledi?
Ya ben internetten canlı yayın yapıyordum Renk. Şu an bütün Türkiye senin evleneceğini sanıyor.
Vermedi. Kendi karımı vermedi bana.
Evladım, olacak artık o kadar değil mi? Hani sen ailesinden istemeden böyle kıza nikah kıymışsın. Bunun bedeli olacak tabii ki.
Ya albayım tamam da.
Sen karışma. Bunlar aile büyüklerinin halledeceği meseleler.
Ne yapacağım ben şimdi Muzaffer amca, ne olacak?
Azimkar olacaksın. Dirayetli olacaksın, sabırlı olacaksın.
Peki efendim.
Kale öyle tek bir hücumla fethedilemez. Önce bir kuşatma yaparsın böyle. Ondan sonra öyle duvarları dövmeye başlarsın ama bu yani yıllarca sürebilir.
Yıllarca.
Evladım teşbih yaptım, teşbih.
Sedefciğim, artık üzme kendini ne olur.
Renk ben kocamı istiyorum ya.
Tamam, bak o da seni istiyor. Hallolacak her şey. Annen de ikna olacak, merak etme.
Öyle mi diyorsun? Yani o da olur mu zamanla ha?
Ya olur tabii, neden olmasın canım benim. Hadi bak sen artık takma bunları kafana. Güzelce uyu, tamam mı?
İyi tamam. Hadi iyi geceler.
Ya albayım hadi Yiğit'i anladık. Ona kızı vermediler tamam, lafım yok. Ya ben sana şaşıyorum albayım. Ya koskoca albay. Ne albayı ya, kor general gidiyor kız istiyor, vermiyorlar.
Neriman Hanım düşündüğümden daha dişli çıktı. Ve ihtiyat kuvveti gerekecek.
İş bana bak, şaka yapıyorum ha. Ya için rahat olsun. Albayımın girip böyle çarpıştığı savaşlardan yenildiğini tarih yazmadı, hiçbir zaman da yazamaz.
Kendi karımı vermedi.
Albayım, bu arada orada yaptığınız işgüzarlığı da fark ettim.
Ya o bir yanlışlık biliyorsun, sürçülisan işte ihtiyarlığıma ver.
Ben algoritmada, siz de tabirde asla hata yapmazsınız. Yemedim.
Ukalalığı bırak, tamam mı? Yiğit oğlum, sen de üzülme. Her şey hallolacak, görürsün.
Hallolur mu gerçekten Muzaffer amca?
Evladım, ben hallolur diyorsam hallolur. Değil mi? Hadi bakalım, iyi geceler.
İyi geceler. Kendi karımı vermedi bana.
Allah'ın emri ve peygamberin kavliyle kızımız Rengi, oğlumuz Barış'a istiyorum.
Hayat çok zor.
Kadın varsa zor.
Oğlum gerçekten zor bu işler.
Ya oğlum ondan kaçıyorum yıllardır.
Sen de kapana kısıldın sonunda.
Ne alakası var şimdi?
Nasıl ne alakası var? Nesini inkar ediyorsun?
Ya mevzu senin mevzun. Sen niye bana döndürüyorsun konuyu?
Bana asıl koyan ne biliyor musun? Ben hayatım boyunca 90'ın altında not almadım. Şimdi sanki tüm sömestrden kalmışım da okulu uzatmışım gibime geliyor.
Ya oğlum kadın seni büte bırakmış işte. Yani öğrenciliğin şanındandır bu.
Sen hiç büte kaldın da mı konuşuyorsun?
Ya ben şimdi devamsızlıktan, haylazlıktan hocalar bana takmasın diye bütün derslerden 100 almak zorunda kaldım. Ya oğlum o da benim trajedim ya. Yani en basit öyle geliyordu bana, ne yapayım?
Bana da her şey çok zor oldu. Ben Sedef'i tavlamak için kaç aşamadan geçtim biliyor musun? Önce yaşadığımı fark etmesini sağladım. En zoru o oldu. Sonra yüzünü güldürmek için milyonlarca espri yaptım. Tabii o genelde espriye değil bana güldü. Sonra da açılana kadar ülser oldum tabii.
Şimdi durum şu. Kız daha fazla uğraşma diye tamam demiş. Yani yolda hallederiz diye düşünmüş.
O işin uzmanı sensin tabii. Ya oğlum sen benimle uğraşacağına hiç oturup ciddi ciddi düşündün mü? Seni bu serseri halinle renkten başka kimse çekmez biliyorsun değil mi?
Hayat zor zor, hayat zor.
Kendi karımı vermedi bana.